Doğa insanı her zaman şaşırtmayı başarıyor. Ya arkadaş geçen videolarda çektim. Söylendim. Çıkmıyor diye baksanıza bak maşallah. bir, iki, üç, dört, beş. Bak geliyor geliyor bak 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 bak. Bızdığı görüyor musun bızdığı? Bak bızdık geliyor. Aa bak mısır geliyor. Geliyor. Gelmişti zaten, onu biliyorsunuz. Buraları göreceğiz. Geliyor mu gelmiyor mu? Bak çeriler, biberler maşallah. Bak. Bızdıkları görüyor musun? Bızdıkları bak bak. Bak bak bızdık bızdık. Bunları herhalde fazlalıkları yapacağım. Bak şuralara ayçiçek ektim. Buralara yeni somborukaları ekmiştim. Buralarda ayçiçek var. Yeni çilek serpiştirdim. Bu sefer ekmeden direkt üstüne sepeledim. Bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı, çıkar inşallah.